Manisa'ya gideceğiz. Manisa'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen kültür ve edebiyat konulu etkinliğe AKP'li Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu da davet edildi. Bence çok net bir şekilde hatırlayabilirsiniz. Saat desem daha kolay hatırlarsınız. Ancak etkinlik için öğretmenlerin ve idarecilerin görevlendirildiği söylenmişti. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay, öğretmenlerin propaganda aracı olarak kullanılmasına tepki gösterdi.
Manisa'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Türkiye Yüzyılında Edebiyat, Kültür ve Şehir başlıklı konferansa AKP Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu konuşmacı olarak davet edildi.
Benim kafam böyle çalışmıyor. Hayatım boyunca da çalışmadı.
Yenişehirlioğlu'nun davetinden sonra düzenlenecek etkinlik için İl Milli Eğitim Müdürlüğü öğretmenler idarecileri görevlendirdi.
Manisa Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Eğitim Akademisi'nde AKP Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Bahadır Yenişehirlioğlu tarafından Türkiye Yüzyılında Edebiyat, Kültür ve Şehir başlıklı bir eğitim verilmesi ve bu eğitime öğretmenlerin katılımı zorunlu tutulması kabul edilemez.
Karar eğitimcilerin tepkisini çekti. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay, eğitimcilerin siyasi propaganda aracı olmadığını belirtti.
Öğretmenler hiçbir siyasi partinin tebliğcisi veya propaganda aracı değildir, olamaz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öncelikli görevi öğretmenleri mesleklerinde desteklemek, bilimsel, laik ve çağdaş bir eğitimi yaygınlaştırmak olmalıdır. Ancak görüyoruz ki bu tür uygulamalarla eğitimin asli amacı terk edilmekte, eğitim kurumları siyasi programların bir aracı haline dönüşmektedir.
Öte yandan Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada söz konusu etkinlik için tüm idareci ve öğretmenlerin gönüllülük esasına göre katılabileceği ve zorunlu katılım olmayacağı söylendi.
Bir kurumu içine yerleştirilen liyakatsiz kişiler tarafından yozlaşmasının ve çürümesinin çok somut bir örneğidir. Siyasi iktidar devletin ve kurumların sahibi değildir. Milli Eğitim Bakanlığı da okulların, öğretmenlerin ve öğrencilerin sahibi değildir.